Selam arkadaşlar hepinize. Biz nereye geldik Nehir ya?
Biz bugün restoranta geldik ve kaplumbağa gördük.
Anneciğim biz neyle karşılaştık? Nehir gülme krizine girdi arkadaşlar. Bakın bakalım neyle karşılaştık. Ay inanmıyorum ya. Senin burada ne işin var? He?
<laughs>
Restoranta gelmiş. Balık mı yiyeceksin sen burada? Şaşkın kaplumbağa seni.
Arkadaşlar ilk defa hayatımda bir kaplumbağa görüyorum.
<laughs> Nehir ya. Evet arkadaşlar. Nehir hayatında ilk defa kaplumbağa görüyor. Kız sen nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Gel bakalım, gel buraya gel, kaçamazsın gel. Gel tipsiz şey seni. Vallahi kaçıyor. Nehir ben hiç tutamam bunu. Ancak baban tutar bunu anneciğim ya. <laughs> Kaçtı kaçtı kaçtı. Nehir kaçtı. Gel buraya gel. Kesin bunun bebekleri de vardır Nehir. Aa gitti ya, inanmıyorum. Bak bak <laughs> kaçıyor. Nehir anneciğim neredesin? Ay ayağına bastım anneciğim ya. <laughs>
Köpekler de var.
Kızım kaçtı oradan, bir de orada sıkışır şimdi, çıkamaz ya. Anneciğim gel gel bak bak. Ben seni nereye götüreceğim? Gelin bakalım arkadaşlar, sürprizim var size.
Tavuk gördüm.
Gel bakalım, sürprizim var.
Tavuk.
Evet, ne sürprizim var size benim.
Tavuk da tavuk.
Gel bakalım anneciğim. Ama benden habersiz gitme. Dur, köpek falan olur şimdi. Evet arkadaşlar, burada bir sürü tavukla horoz var ya.
Bir tane
Ay bir de kedi var.
tavuk dışarıya çıkmış.
Aa burada kedi yuvası mı var? Bir dakika bir dakika bir dakika. Aa burada kedi yuvası da var. Anam içeride civcivler var Nehir. Ama dur bakalım annesi. Annesi görürse kekebilir ama dur. Dur bakalım dur. Ay gidebilecek miyiz acaba? Ay yerim sizi, yerim yerim yerim.
<laughs> Ya keşke tutabilsem.
Dur anneciğim bir bakayım ya. Ay vallahi ay yerim ya. Küçük küçük civcivler var.
İçeriye girip alalım mı?
Kızım saçmalama. Annesi bizi keker. Hayır. Delirdin mi?
Annesi yok.
Hayır, annesi bizi keker. Bak burada dolanıyordu annesi. Vallahi olmaz. Hayır. Arkadaşlar görüyor musunuz? Size civcivlerin kümesini gösteriyorum ya. Çok tatlılar. Kaçtılar. Anneciğim bak burada da ne var? Horozlar mı var? Bunlar horoz hepsi ya.
Bu bizi hemen ısırır.
Evet anneciğim ya. Ay burada başka neler varmış? Gel bakalım bebeğim gel. Gel bakalım.
Arkadaşlar biz galiba evimize bir inek alacağız.
<laughs> Şakacı seni, yürü bakalım yürü şaşkın kız.
<laughs> Ben onun memesinden böyle süt emerim.
Evet anneciğim ya, hayale bakar mısınız arkadaşlar? Evde inek besleyelim de süt içelim memesinden diyor ya. Kızım şaşkın mısın sen? Gel buraya gel.
<laughs>
Ay burada da kedi var. Gel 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 gel. Bak kedi de burada. Kaplumbağayı gördü. Gel Nehir. Aa kaçtı vallahi. Gel gel.
Kaplumbağa.
Dur bak dur bak onu görüyor.
Nerede?
Dur anneciğim dur, gitsin bakalım kaplumbağanın yanına. Hadi git bakalım, git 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 kaplumbağanın yanına git, yürü.
Nasıl görüyorsun kaplumbağa?
Hadi bakalım. Git tamam git hadi git. Dur elleme Nehir, gitsin anneciğim. Hadi git. Bakalım gidecek mi anneciğim?
He? Evet gördü bak. Bak gördü gördü, gidiyor gidiyor gidiyor. Nehir sakın kımıldama. Anneciğim dur. Kımıldama. Bakalım gidecek mi? Evet gördü anneciğim bak. Evet gidiyor gidiyor arkadaşlar. Şaka gibi, bakalım kedi kaplumbağaya ne yapacak? Ne yapacak? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Gitti gitti arkadaşlar. Şu anda kaplumbağaya dokunmak üzere. Bakalım ne yapacak? Nehir merakla bekliyoruz. Nehir ne yapacak sence? Hı? Ne yapacak? Evet.
Baksanıza domates.
Ne yaptın? Ay bakıyor öyle. Bir şey yapmadı. Giremiyor ya. Kedi içeri giremiyor. O kadar derinlere girmiş ki anneciğim. Kedi içeriye giremiyor ki. Ay Nehir gel gel. Ben sana ne göstereceğim.
Baksanıza ne var?
Anneciğim ben sana ne göstereceğim. Gel bakalım, gel gel gel. Ay arkadaşlar kocaman domatesler var burada. Ay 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 ay. Nehir burada naneler de var. Bak bunlar hep nane, görüyor musun? Ay burada küçücük biberler de var anneciğim. Gel bakalım, gel sana acı biber vereyim de acı biber ye gel. Gel. Acı biber ye gel. Bir tane kopartalım şöyle. Ay. Heh, kopardık. Al da ye al. Al.
Sen ye.
Al ye.
Sen yemeği hak ediyorsun.
<laughs> Sen ye, hayır.
<laughs>
<laughs> Ben yemeyeceğim. Al şey, tamam tamam tamam, ben yerim onu, ver ver. Yemeğimiz geldi. Ay tamam tamam, şaka yaptım şaka yaptım. Ağzın yanar anneciğim, şaşkın mısın ya? Ay arkadaşlar burada da bir sürü biber var ya. Ay bu kadar biberi nasıl ekmişler buraya? Ay şurada da portakal ağaçları var.
Ay şurada orta biberler var.
Anneciğim bir sürü biber var ama basma, gel bak bunları.
Şurada orta biber var. Şurada orta.
Evet. Evet anneciğim ya. Evet gel gel şu kaplumbağaya bakalım.
Ya baksanıza bak.
Gel bakalım kaplumbağa ile kedi arkadaş mı olmuş acaba, merak ediyorum.
Bunu da ilk defa gördüm.
Kız saçmalama, bırak, tırmığı almış eline.
<laughs>
Kızım arkadaşlar bu tırmık böyle toprakları çapalıyorlar bununla bitkiler için. Anneciğim bırak bırak, bir yerine batar. Hayır lütfen.
Bak bak.
Hadi gel anneciğim, gel kaplumbağa kardeşle kedi kardeş bakalım arkadaş olmuşlar mı? Gel bakalım anneciğim. Hadi gel bakalım, bırak onu. Gel anneciğim. Bir bak bakalım şöyle arkadaş olmuşlar mı? Kaçma kaçma, gel buraya. Ay nerede bu kaplumbağa? Şöyle bir bakalım dur. Ay orada, evet. Orada bak Nehir. Ben görüyorum işte burada.
Görmüyorum.
Aa saklanmış, kamufle etmiş kendini anneciğim ya. Kamufle etmiş kendini. Yapacak bir şey yok. Gel bakalım gel.
Evet. Kamufle etmiş.
Evet anneciğim ya. Gel bakalım bu civcivler dışarı çıkmış mı acaba? Ha? Gel bakalım gel. Civcivler dışarı çıkmış mı?
Bakalım.
Arkadaşlar bir de
Ay anneleri de orada vallahi. Nehir gel bir bak. Gel anneciğim gel.
arkadaşlar ben bunu da ilk defa gördüm. Ben bunu da.
Kızım o çam kozalağı ya. Çam ağacından düşmüş annem ya. Gel bakalım. Ay burada da bir sürü horoz var. Bak bak bak. Ah kedi girmiş. Ne yapacaksın sen kedi?
Ne horozu be? Horozlar şöyle diyor. Aslında bunu ürün yapması lazım.
Nehir bir şey söyleyeceğim sana anneciğim. Kedi buraya girmişti az önce biliyor musun? Şuraya. Ne yapacaktı bil bakalım. Civcivleri yiyecekti. Ya. Ay hemen kovalayalım onu. Ay bakayım yemiş mi civcivleri? Ay bir bakalım dur. Dur bir bakalım. Yedi mi civciv? Ay anneciğim ya siz kedi. Yürü git ya yürü git. Sen civcivleri mi yiyeceksin pis kedi?
Dur. Heh.
Yazık onlar daha küçücükler, bebekler daha. Bak bak geliyor hala bak.
Siyah şuraya bak.
Hayır tabii ki de gelmeyeceksin.
La.
Gel buraya anneciğim gel gel, sinirlenme tamam. O gider civcivleri yemesin, izin vermeyelim dur. Dur civcivlerin yanında duralım dur. Ay civcivlere bak ya yerim ya. Ay çok tatlılar. Gel anneciğim gel gel gel. Tamam.
Horozlara bakalım mı bir de?
Horozlar kızım horozlar. Baksana yemek yiyorlar ya. Bak tavuklar da arkada. <laughs> Evet. Niye şaşkın Nehir horozların taklidini yapıyor. <laughs> Gel anneciğim gel bakalım gel. Ne yiyeceksin bugün sen? Gel bakalım. Ne yiyeceksin?
Ben de.
Heh. Söyle bakalım.
Balık.
Ne?
Aylardır yemiyorum.
<laughs> Şaka mısın anneciğim ya?
Vallahi balık yemeyi çok özledim.
Tamam anneciğim ya. Evet bu aralar <laughs> biraz aksadı. Neyse daha sık geliriz olmazsa. <laughs> Şaka mısın Nehir ya?
Kaplumbağa şuraya
Gel bakalım gel anneciğim gel, hazırlanıyor. Balığımız pişiyor anneciğim. Gel bakalım. Burada ne varmış ya böyle? Ay burada da kocaman inşaat var böyle. Anneciğim buraya da hep demir falan dökmüşler ya. Burası ne hale gelmiş böyle? He? He?
Bir kere ürünler oh be.
<laughs> Anneciğim hadi bakalım bir arkadaşlarına hoşça kal yap. Çünkü balığımız hazır. Gidip balığımızı yiyelim. Hadi bakalım. Hadi bir hoşça kalın yap arkadaşlarına.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.